Doğal afetlerden en çok zararı gören her zaman tarım sektörümüz oluyor. Geçtiğimiz günlerde de Adana, Mersin ve Hatay başta olmak üzere Akdeniz'deki birçok ilimizde don afeti meydana geldi ve tarımsal üretimi etkilendi. Don afeti şeftalide, kayısıda, erikte, patateste, karpuzda, narenciyenin hasat edilmeyen bir kısmı ile kabak, patlıcan, biber, salatalık gibi bazı sebzelerde zarar oluşturdu. Afet sebebiyle zarar gören tüm çiftçilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hasar tespit komisyonları zarar gören sahalarda incelemelerde bulunmaya başladı. Doğal afet sonrası hasar tespit aşamasında birçok sorun çıkıyor ve çiftçilerimizin zararı olduğundan daha düşük gösterilebiliyor. Aynı şeylerin yaşanmaması adına çiftçilerimizin zararı hakkaniyetli bir şekilde belirlenmelidir. Don afetinden zarar gören bölge ülkemiz tarımsal üretimi için önemlidir. Yine 2 yıl önce Şubat ayında bu bölge depremin merkezindeydi. Henüz depremin yaraları tam olarak sarılmadan yaşanan bu afet bölgedeki çiftçilerimize ve ülke tarımına büyük zarar verir. Kesin raporlar çıkmasa da %100'lere varan hasar oranlarının olduğu biliniyor. Dolayısıyla don afetinden zarar gören üreticilerimizi kaybetmemek adına bölgedeki üreticilerimizin kredi borçları faizsiz ertelenmelidir. Ayrıca yetkili kurumlar harekete geçerek üreticilerimizin bu zararını telafi edici yardımlar yapmalıdır. Don afeti yalnızca üreticilerimizi değil, tüketicilerimizi de etkileyecektir. Zarar gören bölgelerde hem açıkta hem de örtü altında meyve ile sebze üretiliyor. Bu olayın Ramazan ayı ile birlikte halihazırda yüksek olan gıda fiyatlarının artırmasından endişeleniyoruz.